Merhaba sevgili izleyiciler. Hakka suresi üçüncü bölümle devam ediyoruz. Meali, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kitabı sağ tarafından verilen kimse der ki, Allah'ım kitabımı okuyun. Doğrusu ben hesabımla karşılaşacağımı zaten biliyordum. Artık o hoşnut olacağı bir hayat içindedir. Meyveleri kolayca devşirebilir, yüce bir cennettedir. Onlara geçmiş günlerde yaptıklarınıza karşılık olarak afiyetle yiyin, için denir. Kitabı sol tarafından verilene gelince o, keşke der, bana kitabım verilmeseydi de hesabımın ne olduğunu bilmeseydim. Keşke ölümüm her şeyi bitirseydi. Malım bana hiç fayda sağlamadı. Güç ve saltanatım beni bırakıp yok oldu. Ve şöyle emredilir. Onu yakalayıp bağlayın. Sonra onu alevli ateşe atın. Sonra da diğerleriyle birlikte onu yetmiş arşın uzunluğunda bir zincire dizin. Çünkü o Ulu Allah'a iman etmezdi. Yoksulu doyurmaya teşvik etmezdi. Bu sebeple bugün burada onun candan bir dostu yoktur. Yananların akıntısından başka yiyeceği de yoktur. Onu da günahkarlardan başkası yemez. Azim olan Allah doğru söyledi. Tefsiri on dokuz ve yirmi dördüncü ayetler. Kitaptan maksat amel defteridir. Mahşerde kişinin amel defterinin sağ tarafından verilmesi, onun dünya hayatında Allah'ın emrine uygun, dürüst ve erdemli bir hayat yaşadığını, dolayısıyla sicilinin temiz olduğunu gösterir. Bu durumda olan kimse Allah'ın lütfuyla kurtuluşa erenlerden olduğunu anlar ve alın kitabımı okuyun diyerek mutluluğunu başkalarıyla paylaşmak ister. yirminci ayet amel defteri sağından verilen kimsenin dünyada iken ahirete iman ettiğini ve ona göre hazırlık yaptığını gösterir. yirmi dördüncü ayette zikredilen geçmiş günlerden maksat ise dünya hayatında geçen günlerdir. Buna göre yirmi bir ve yirmi dört ayetlerde mahşerde amel defteri sağ tarafından verilen kimsenin dünyada yaptığı iyi amellerle karşılık ahirette elde edeceği nimetler tasvir edilmektedir. yirmi beş ve yirmi dokuzuncu ayetler. Kişinin amel defterinin sol tarafından verilmesi onun dünya hayatında Allah'ın emrine uygun hareket etmediğini, dürüst ve erdemli bir hayat yaşamadığını, dolayısıyla sicilinin bozuk olduğunu gösterir.
Bu durumdaki biri dünyada yaptıklarını amel defterinde görünce kendisinin cezalandırılacağını anlar. Bu sebeple amel defterinin kendisine verilmesini ve içte, içinde yazılmış olanları görmek istemez. Ölümle her şeyin bitmiş olmasını temenni eder. Böyle bir temenni orada bir işe yaramayacağı gibi dünyada helal haram demeden biriktirmiş olduğu malı da kendisine verilecek cezayı önleyemeyecektir. Artık mal, mülk, saltanat, makam ve benzeri dünyaya ait ne varsa hepsi yok olup gitmiş, sadece insanın olumlu veya olumsuz inanç ve amelleri kalmıştır. otuz ve otuz yedinci ayetler. Amel defteri solundan verilen kimsenin hesabı görüldükten sonra Allah Teala görevli meleklere o günahkarın ellerini boynuna bağlayıp cehenneme götürmelerini, sonra da suçlulara ait uzun zincirlerdeki yerine bağlanmalarını emreder. Müfessirler sonra da onu yetmiş arşın uzunluğunda bir zincire dizin mealindeki otuz ikinci ayette geçen sayıyı çokluktan kinaye olarak yorumlamışlardır. Ahiret hayatı gayb aleminden olduğu için Allah orasıyla ilgili bilgileri dünyadaki kullarına temsili olarak anlatmaktadır. Razi bunun benzeri başka bir ayetin İbrahim kırk dokuz tefsirinde bu tür ifadelerin günahkarların kendi eylem ve eğilimlerini sonuç olarak öte dünyada topluca içinde düşecekleri genel umutsuzluğu dile getiren bir mecaz olduğunu ileri sürmüştür. otuz üç ve otuz dördüncü ayetler günahkarların zincire vurulmasının sebebini açıklamaktadır ki o da Allah'a inanmaması ve yoksula yedirmeyi teşvik etmemesi, yani bencil duygularını aşarak başkalarının sıkıntılarını paylaşma olduğunu sergileyememesidir. Yoksulu gözetmek konusundaki duyarsızlığın, kişinin zincirlere vurulmasının ana sebeplerinden biri olarak Allah'a inançsızlığın hemen ardından zikredilmesi, İslam'ın paylaşmaya, sosyal adalete verdiği önemi gösterir. otuz beşinci ayet inkarcılara ahirette yardım veya şefaat edecek hiç kimsenin bulunmayacağına, dünyada kendilerine yardım edip menfaat sağlayan dostların da kendileri için hiçbir şey yapamayacaklarına, bu sebeple dünyada yaptıklarına pişman olup ümitsizliğe kapılacaklarına işaret etmektedir. Yananların akıntısı diye tercüme ettiğimiz otuz altıncı ayetteki gıslin kelimesine müfessirler cehennemliklerin yediği bir bitki, en kötü yemek cehennemliklerin yanan bedenlerinden akan akıntı manalarını vermişlerdir. İbn Abbas gıslin kelimesinin ne anlama geldiğini bilmediğini ifade etmiştir. otuz altı ve otuz yedinci ayetler dünyada Allah'a isyan edenlerin ahiretteki beslenmelerinin bile azap olduğunu göstermektedir. Sevgili izleyicilerimiz, Üçüncü bölümü de tamamladık. Hakka suresi üçüncü bölüm. Dördüncü bölümde görüşünceye kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.